Köşegenlerin kesişim noktasını orijin kabul eden ve kenarları birbirine ve koordinat eksenlerine paralel olan iki dikdörtgenin ikişer köşesi birleştirilerek şekildeki gibi alanı kırk birim kare olan boyalı bölge oluşturuluyor. Bu dikdörtgenlerin benzerlik oranı üç olduğuna göre dik koordinat düzleminde A noktasına karşılık gelen noktanın koordinatlar çarpımı kaçtır diye soruyor. Peki şimdi arkadaşlar ilk çıkış noktamız ve ilk hareketimiz köşegenlerin kesişim noktasını orijin kabul ettiğine göre tam orta noktadan geçen eksenleri çizmek. Şöyle bakın, eksenleri çizelim. X'e Y diyelim. Sonra arkadaşlar bu nokta orijin olduğu için şu uzunluklar birbirine eşittir. Yine bu uzunluklar da birbirine eşittir. İkinci çıkış noktamızda bize vermiş olduğu dörtgensel bölgenin alanı olacak. Arkadaşlar dörtgensel bölgelerin alanlarını bulurken ne yapıyorduk? Üçgenlere parçalıyorduk. Burada da aynı şeyi yapacağız. Bu dikdörtgenin uzun kenarını uzattığımızda bakın ne oluyor? İki tane dik üçgen oluşuyor. İşte bu iki dik üçgenin alanları toplamı kırk birim kareye eşit. Şimdi bilmediğimiz uzunlukları harflendirmekle devam edelim. Arkadaşlar şu uzunluğa A demiş olsam burası da A kadar olacak ve bu dikdörtgenin uzun kenarı iki A'ya eşit olacak. Şimdi şöyle yukarıya doğru bir uzatma yapalım. Bakın buraya A'yı düşürüyorum. Benzer şekilde bu uzunlukta A kadar oluyor. Ne demişti? İki dikdörtgenin benzerlik oranı üçtü. O halde arkadaşlar büyük dikdörtgenin uzun kenarı altı A'ya eşit olur. Yani bu uzunluklar iki A'ya iki A gelecek. Tekrar içerideki dikdörtgene dönelim. Arkadaşlar kısa kenar için B'ye B diyorum. Şimdi bakın karşılıklı kenarlar birbirine eşit olacağı için burada da arkadaşlar B'ye B olacak ve benzerlik oranı üç olduğuna göre büyük dikdörtgenin kısa kenarı da altı B'ye eşit olacaktır. O halde arkadaşlar bu uzunluklarda iki B'ye iki B gelir. Buraya kadar tamam. Şimdi artık alanı kullanabiliriz. Şu içini taramış olduğum dik üçgenin alanından başlayalım. Şu uzunlukta iki A olduğuna göre bakın bu kenar dört A'ya eşit oldu. Yani dik kenarların çarpımının yarısı dediğimizde buradan dört A B kadarlık bir alan geliyor. Şimdi diğer dik üçgene geçiyorum. O da arkadaşlar bakın bir kenarı iki A, diğer kenarı da dört B'ye eşit. O halde iki A çarpı dört B bölü iki dediğimizde buradan da arkadaşlar dört A B geliyor. Yani toplamda ne oldu? sekiz A B'ye eşit oldu. Bu da arkadaşlar kırk birim kareye eşitti. Dolayısıyla A B de beşe eşit gelir. Bizden neyi istiyordu? A noktasına karşılık gelen noktanın koordinatlar çarpımını istiyordu. Arkadaşlar A noktasına baktığımızda apsisi üç A olurken ordinatı da üç B'ye eşit. Ha ne oldu koordinatlar çarpımı? dokuz A B oldu. E A B de beş olduğuna göre demek ki kırk beş gelecek. Yani doğru cevap A şıkkı olacak.
İkinci soruda bir kare veriliyor. A köşesinin koordinatları iki, yedi, C köşesinin koordinatları altı, beş. Ve bu karenin alanını istiyor bizden. Arkadaşlar iki yoldan çözebilirsiniz. Birincisi geometrik yoldan, ikincisi de iki nokta arası uzaklıktan. Ben iki nokta arası uzaklıktan çözeceğim. Çünkü arkadaşlar A ve C'nin koordinatlarını verdiği için biz buradan A C köşegenin uzunluğunu buluruz. Dolayısıyla da alana geçiş yaparız. Arkadaşlar A noktasının koordinatları ikiye yedi, C noktasının koordinatları da altıya beş olduğuna göre. Bakın şimdi A C'nin karesi diyorum. Apsisler farkının karesi dediğimizde altı eksi ikiden dört, dördün karesi on altı. Sonra ordinatlar farkının karesi de yedi eksi beş iki, ikinin karesi dört. Buradan yirmiye eşit geldi. Yani A C uzunluğu iki kök beş oluyor. Arkadaşlar köşegen iki kök beş ise ikiz olan dik kenarlarda kök ikiye böldüğünüzde kök ona eşit gelir. Dolayısıyla karenin alanı da kök onun karesinden on birim kare olur. Doğru cevap da B şıkkı gelir. Ya da arkadaşlar köşegenin karesinin yarısı da diyebilirsiniz karenin alanını bulurken. Dik koordinat düzleminde tepe noktası orijinde olan bir O A B ikizkenar üçgeni var. X ekseni üzerinde seçilen bir H noktası yardımıyla oluşan A H B dik üçgenin ağırlık merkezi G noktası olduğuna göre A H O üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlar toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar H noktası x ekseni üzerinde olacak ve A H B dik üçgeni diyor. O halde şöyle olması gerekli bakın. A noktasından onun ordinatını çizdiğimde bu dikliğin ayağı da H noktası olur. Ve bu A H B dik üçgenin ağırlık merkezi yirmi ikiye sekizmiş. Peki şimdi çıkış noktamız zaten belli arkadaşlar, ağırlık merkezi. Şimdi şu A noktasının koordinatları A'ya B olsun diyorum. H noktasının koordinatları da A'ya sıfır olur. B noktasının apsisine de X diyelim. X'e sıfır noktası. Burası da zaten sıfıra sıfır. Bu üçgende bakın arkadaşlar ordinatları sıfıra sıfır olduğu için ağırlık merkezinde ordinatı sekiz. O zaman arkadaşlar şöyle diyeceğiz bakın A noktasının ordinatı B artı dedim sıfır sıfır bölü üç. Bu da sekize eşit. Buradan ne oldu bakın A noktasının ordinatı yirmi dörde eşit geldi. Yani arkadaşlar şu uzunluk yirmi dört. Şunun da yerine yirmi dördü koyalım. Gelelim apsislerine. A artı A artı X bölü üç dediğimizde yirmi ikiye eşit olacak. iki A artı X buradan altmış altı oluyor. X de altmış altı eksi iki A geliyor. Yani arkadaşlar bakın şu uzunluğun tamamı altmış altı eksi iki A ve bu bir ikizkenar üçgendi. Şu uzunluklar birbirine eşit, tepe noktası orijin noktasıydı. O halde arkadaşlar A O uzunluğu da altmış altı eksi iki A'ya eşit olur mu? Olur. Ve H noktasının apsisi de A kadar.
Şimdi şu içini boyamış olduğum üçgen A H O üçgeni, bunun ağırlık merkezini istiyordu. Burada arkadaşlar bir Pisagor yaparak A'yı bulabilirsiniz. Ama her zaman söylüyorum, Pisagor'u atlamadan önce özel midir değil midir onu bir değerlendirmek gerek. Şimdi arkadaşlar dik kenarlardan biri yirmi dört olduğuna göre bakın bu üçgen ya yedi yirmi dört yirmi beş üçgenidir ya da üç dört beşin altı katı olan on sekiz yirmi dört otuz üçgenidir. O zaman deneyelim. A yerine yedi koyduğunuzda burası on dört olur. altmış altıdan on dört çıkartırsanız elli iki gelir. Yani olmadı arkadaşlar. O halde on sekiz yirmi dört otuz üçgeni olmalı. Bakın A yerine on sekiz koyun. altmış altıdan otuz altı çıktığı zaman da otuz gelecek. Artık arkadaşlar bu üçgenin ağırlık merkezini bulabiliriz. Koordinatları ne oldu A noktasının? on sekize yirmi dört oldu. Apsisler toplamın üçe bölümü dediğimizde sıfır artı on sekiz artı on sekiz bölü üç. Buradan da otuz altı bölü üç. Apsis ne oldu? on iki eşit geldi. Ordinatı da ağırlık merkezinin sıfır artı yirmi dört artı sıfır bölü üç. Ve arkadaşlar yirmi dört bölü üç, bu da sekiz oluyor bakın. A H O üçgeninin ağırlık merkezinin koordinatları on ikiye sekiz gelir. Bizden toplamını istemişti. O da yirmi olur. Yani arkadaşlar doğru cevap E şıkkı geliyor. Kare biçimdeki bir kağıt şekildeki gibi dört eşit dik üçgene ayrılıp aşağıda verilen koordinat düzlemine aralarında otuz derece olacak ve birer köşeleri orijin noktasıyla çakışacak biçimde üstüne konuluyor. A noktasının apsis değeri ile B noktasının apsis değerinin çarpımı otuz altı kök üç olduğuna göre C noktasının apsis değeri ile D noktasının apsis değerinin çarpımı kaçtır? Tamam, şimdi arkadaşlar bu kare dört tane eş dik üçgene ayrılıyor. Biz şunların kenarlarına bir A'ya A demiş olalım. Böylece dik üçgenlerin kısa kenarı A kadar, uzun kenarı da iki A kadar oluyor. Düzlemede aralarında otuzar derecelik açı olacak şekilde yerleştiriliyor. Şunları bir tamamlayalım arkadaşlar üçgenleri. Şöyle bakın. Peki. Şimdi arkadaşlar şunları da bir harflendirelim. Bakın buraya ben bir K diyeyim. Şu nokta L noktası olsun. Bu nokta M noktası. Şurası da T noktası olsun. Şimdi arkadaşlar bakın K O M üçgeni ile B O D üçgeni her ikisinin de kısa kenarları arasındaki açı otuz derece. Şuraya bir otuzu yazalım. Sonra B O D üçgeni ile A O L üçgeni. Bakın onun da kısa kenarı. İşte bu ikisi arasındaki açı da yine otuz derece olacak. Yani şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu üçgenleri otuzar derece döndürüyormuş gibi. Ki döndürme açısı eş olan kenarlar arasındaki açı oluyordu.
Onu da hatırlatalım. Şimdi bakın K O M üçgeni dik üçgen olduğuna göre otuz otuzdan şuraya da ne olacak? otuz derece gelecek. Şimdi bakışlarınız B O D üçgeninde olsun. Bu açıda yine doksan derece olacağına göre otuz altmış, yani şurası da otuz derece oluyor. Yazmayacağım arkadaşlar. Şeklin içi çok dolu olacak. Benzer şekilde dönerek gidiyoruz bakın. Şimdi A O L üçgenindeyiz. otuz var. Bir daha otuz. Ve şu açıda ne oldu? Yine otuz dereceye eşit oldu. Onu da yerleştirdik. Ve arkadaşlar buraya da yine otuz derece geliyor. Şimdi gelelim noktaların apsislerine. Önce şöyle A noktasından başlıyorum. Ordinatını çizdik ve bir otuz altmış doksan üçgeni oluştu. Arkadaşlar bakın A O L üçgeninde şöyle üzerinden geçiyorum. İşte bu üçgende kısa kenar A kadardı, uzun kenar da iki A'ya eşitti. E bu durumda doksanın karşısı iki A olur, otuzun karşısı A ve altmışın karşısı da A kök üçe eşit gelir. Yani A noktasının apsisi A kök üç oldu. Şimdi B noktasına gelelim. Buradan da arkadaşlar ordinatını çizdiğimizde bakın şu açının tamamı altmış derece. Yine bir otuz altmış doksan üçgeni ve B O D üçgeninde üzerinden geçiyorum bakın. Bunun da kısa kenarı A kadardı, uzun kenarı da iki A kadardı. Dolayısıyla şuraya P noktası diyelim. B P O üçgeninde doksanın karşısı iki A, otuzun karşısı da yani şu uzunluk arkadaşlar A'ya eşit olur. Böyle olunca A noktasının apsisi A kök üç, B noktasının apsisi de A kadar. Bu ikisinin çarpımı otuz altı kök üçe eşit. Kök üçler birbirini götürür. A kare otuz altıdan A da altıya eşit gelir. Tamam, güzel, A'yı bulmuş olduk. Şimdi C noktasına gelelim. Aslında arkadaşlar ben L demiştim ama L ile C çakışık olan noktalar. Hatta şunu silelim. C noktası bakın şu köşeye ait olan nokta. Ordinatını çizdiğimizde burada da minik bir otuz altmış doksan üçgeni var. Şu açının tamamı altmış derece. Burası da arkadaşlar otuz derece oluyor. Ve A O C üçgeninde bu kısa kenar A kadardı. Ben şu otuzu sileyim şuradan. Şimdi şu kısa kenarın A kadar olduğunu söylemiştik. Üzerinde gösterelim. doksanın karşısı A ise bu durumda C noktasının apsisi şurası bakın A bölü ikiye eşit olur. Son olarak D noktasına gelelim. Onun da ordinatını çizelim ve üzerinden geçtiğim üçgene dikkat diyorum. D O M üçgeni arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni, şu açı otuz, bu açı da altmış derece. Kısa kenar A kadardı, yani doksanın karşısı A, otuzun karşısı da A bölü ikiye eşit. Ve altmışın karşısı olan bu kenar, yani arkadaşlar D noktasının apsisi A kök üç bölü ikiye eşit oluyor. Şimdi arkadaşlar söylediğini yazalım o halde. C noktasının apsisi A bölü iki, D noktasının apsisi de A kök üç bölü ikiye eşit olduğuna göre A'yı biz altı bulmuştuk. A kare otuz altı olur. otuz altı kök üç bölü dört dediğimizde de buradan da arkadaşlar dokuz kök üç gelir. Yani doğru cevap C şıkkı olur. Arkadaşlar çok güzel bir soru bakın. Sanki basit gibi görünüyor ama açıları yerleştirirken de diğer değerleri bulurken de bilgiyi görmesi gerçekten biraz zor bir soru.